Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki arkadaşa yapıştırıyoruz.
Evet. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Fenomen modeller geldi bu arada. Ha.
Tavsiye ederim, on numara modeller var.
Ugur Taki Tattoo'ya gelirseniz size de yapıştırırız. Toplu yerimi alıp geliyorum.
Tamam.
Ugur Taki Tattoo'ya gelirseniz size de yapıştırırız. Bu dövmeler çok güzel duruyor ya.
Evet, çok iyi.
Arkadaşlar, alışveriş yapmak isteyenler profilimin altındaki Shopier linkine giriyorsunuz. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Şöyle şöyle göstereyim size herkese. Hoş geldiniz. Kulak delimi yapıyoruz. Şöyle. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.
Tragus ne kadar?
Tabancayla delersek.